Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük. İbrahimcevrük.com için hazırladığım PHP derslerine hoş geldiniz. Bu dersimi aslında çekmemdeki neden bir arkadaşla konuşurken işte bir yazıyı kısaltma işlemini yapamadığını söyledi, <laughs> beceremediğini söyledi açıkçası. Ben de ona yardımcı olmak, biraz dalga geçmek ve ders olarak da sunmak istedim. Şimdi şurada göstereyim. Mesela bakın burada bir ne yapmış? Alta doğru kaymış. Ama biz ne yapabilirdik? Buradan buraya kadar saydırabilirdik ve eğer ondan çoksa 3 tane nokta koyup bırakabilirdik. Yani hani devamı var gibisinden. Yani burada da kullanabilirdik hani aşmasın, alta gitmesin diye. Bunu nasıl yapılacağını göstereceğim. Tabii bir fonksiyon olarak göstereceğim ve daha şık da ve güzel olacak bizimki hazırladığımız. Index.php diyelim. Şöyle büyütelim. Ne yapalım? PHP taglarımızı açalım hemen. Ve bir fonksiyon oluşturacağız. Fonksiyonumuza isim verelim. Kısalt diyelim. Şimdi kelime diye değerimiz olacak elbette ki, yani bir kelime gelecek arkadaşlar. Daha sonra uzunluk değerini alalım. Ayrıca biz bunu default olarak belirtelim. Mesela 100 diyelim. Daha sonra son diyelim. Böyle bir de bir şey deneyeceğim. Nokta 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 diyelim. Önceden hazırlamadığım, hani çalışmadan hazırladığım için dersleri, hani böyle bir duraksama, bir düşünme şey oluyor. Her neyse. Say diyelim. Burada arkadaşlar gelen kelimemizi sayacağız. Ne ile? Strlen diyorum. Ve böylece gelen değerin kaç tane harften oluştuğunu sayacağım. Kelime diye ne yaptım? Saydım. Şimdi burada if koşullarını kullanacağım. If say, yani gelen veri eğer büyükse uzunluktan, uzunluk nereden geldi? Yukarıdan. Yani saydık harflerimizi. Bakalım yazalım. Harfleri saydık. Böyle tek tek yazalım. Eğer gelen harf belirttiğimiz değerden uzunsa, yani uzunluk değişkeninden uzun ise ne yapacak arkadaşlar? Burada işlemi yapacak. Yeni diye bir değişken oluşturalım. Yani artık kelimemizin yenisini yapacağız ve substr ile substr ile bölme işlemini yapacağız. Hani kesme işlemi yapıyorduk ya substr ile. Onu yapacağız şimdi. Neyi keseceğiz, biçeceğiz arkadaşlar? Kelimeyi. Nereden? Sıfırdan. Nereye kadar? Uzunluğa kadar. Çünkü biz uzunluk kadar olmasını istiyoruz. Burada kestik. Ve yeni diyeceğim tekrar.
Bunu herhalde ilk defa göstereceğim. Nokta parametresini kullandıktan sonra eşittir dersek yani bunun devamının olduğunu söyler. Yani hep aynı değişkenin bir özelliğiymiş gibi gösterir. Ve son diyeceğim. Yani bunu kes, sonuna da bunu ekle anlamında kullandım. Ve else if. Şimdi neden else if dedim? Şöyle bir durum da olabilir. Kelimeden büyük değil de küçük olabilir ya da eşit olabilir. O zaman ne yapması gerekiyor? Buna bakacağız. O zaman ilk önce bunu yazacağız. Say. Aslında else bloğu da kullanabilirdik ama hani belki o zaman da başka bir şey yaptırmak istersiniz. Tabii size kalmış. Say diyorum. Eşittir eşitse uzunluğa. Evet, mesela şu. Şöyle ayrıca parantez alalım. Ya da or. Of, <laughs> or. Ne olabilir arkadaşlar? Say küçükse uzunluktan olabilir değil mi? Böyle olduğunda ne olacak? Arkadaşlar yeni değerine bu sefer direkt nerede ki kelimeyi aktaracağız. Yani hani herhangi bir değişiklik yaptırmadan kelimemizi tekrar işleme sokacağız. If else bloğunun dışında da şunları nasıl düzgün gösterebilirim? Şurada tanımlama yaptık. Hani düzgün olsun diye. Burada şey diyelim. Büyük olduğunda parçaladık. Kelimenin sonuna ekledik. Burada da küçük ya da eşitse direkt aldık. Yani değişiklik yapma dedik. Ve bu if else bloğunun sonuna da arkadaşlar return diyoruz. Ve neyi tekrarlayacak? Yeni değişkeni. Çünkü hep her seferinde yeni yeni yeniledik. Şöyle evet yaparsak daha tatlı olacaktır. Şöyle hemen küçültelim. Bunu da, hatta bunu da. Hemen bir tane metin yazayım ben. Hatta yazmakla uğraşmayayım. <laughs> Şuradan çalayım. Evet. Buradan aldığım bir metni aldım. Şimdi ata diye bir değişkene atacağım bunu. Ne yapacağız arkadaşlar? Kısalt fonksiyonumuzu kullanmak için kısalt yazıyorum ve içine de metnimi yazdırıyorum. Tabii tek satırda da direkt echo olarak yazdırırdım ama görünmesi için yazıyorum sadece. Ve atayı ekrana yazdıralım. Bakalım ne gibi bir çıktı verecek bize.
Localhost ders diyorum. Evet, gördüğünüz gibi ne yaptı? 100'den büyük olduğu için saydı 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 ve bir dedi. <laughs> Orada 3 noktayı da çaktı arkadaşlar. Burada da görebileceğiniz gibi bir demiş 1, işte her seferde 1 1 diye devam ediyormuş ve bunu da yaptı. Yani neymiş? Buradan kesiyormuş. Peki ben V'den sonrasını silsem bakalım ne olacak? Yani 3 nokta ekleyecek mi? Şu kadar olduğunda. Sayfayı yani tekrar yeniliyorum. Gördüğünüz gibi ne oldu bu sefer? Ne oldu? <laughs> Ne oldu? If else komutu çalıştı. Yani else if pardon. Yani eşitse veya küçükse ne yaptı? Direkt olduğu gibi kelimeyi yaz dedi ve direkt kelimemiz ekrana yazıldı arkadaşlar. Bu şekilde siz de fonksiyonla atayarak işte kelimelerinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi mesela işte burada da sitenizde kullanabilirsiniz. Böyle büyük olduğunda, uzun olduğunda ne yapabilirsiniz? 3 noktayı koydurup kesebilirsiniz. Direkt yani substr ile koyarsanız mesela şunun yanında 3 tane nokta olur. Devam var mı? Yok. İşte bunu saydık ve fonksiyon olarak uyguladık arkadaşlar. Pratik bir şekilde olmuş oldu. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki PHP derslerimize görüşmek üzere.